ERKAN ARSLAN, Kayseriliyim. Tomarza ilçesi Böke köyünde doğdum. Ümraniye'de esnafım. Boya işiyle uğraşıyorum. Boya da yapıyorum. Yani boyacı olarak geldim. Boya işi boyada çalıştım. 30 sene. Ondan sonra böyle ticarete atıldım boya nalbur işine. Şu anda ticaretle uğraşıyorum. 25 seneden beri ticaretle uğraşıyorum. 99 Temmuz. Nalbur arkadaşlar vardı. Ben çevremde nalburcular olduğu için ya ben de bu mesleğimde boyacı olduğu için ben de bu işi yaparım dedim. O şekilde atıldım. Ve de memnunum ama bir boyacının yapacağı bir iş değil bu nalbur işi. Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Çünkü çeşit çok. Tek boyayla bitmiyor. Ben şeyim olan tek boya ama nalbura girdiğin zaman dünyanın çeşidi var. Boyadan hariç tek boyadan kalmıyor bu nalbur dediğimiz zaman. Pimaş, tesisat, boya, pense, tornavida, musluk malzemesi, elektrik malzemesi, matkap. Yani boyacılık yaparken hep bir boyacılar biraz şeylidir, şamatalıdır. Ondan sonra güler yüzlü, şamatalı, birbirine hep güler yüzlü olduğu için öyle, öyle vakit geçer yani. Yani bu işi ne iş yaparsın yap, önce severek yapacaksın. Severek yapmazsan hiç o işin tadı olmaz. Hem müşteri kazanamazsın hem o işi yapamazsın yani. Onu söyleyeyim mesela. Ne iş yaparsan yap severek yapacaksın. Severek yaptığın zaman temizliğini yaparsın, bakımını yaparsın dükkanı. Ondan sonra daha güler yüzün olur. Güler yüz de çok önemli bu ticarette. Güler yüz olmazsa müşterin de olmaz. Uygun satacaksın. Yani birdenbire köşeye döndürmeyeceksin yani. Çok az satacaksın, çok satacaksın. İşte mesleğimin en sevdiğim yanı işte insanlarla uğraşıyorsun. Akşama kadar dünyanın çok insan geliyor bizim ticareti işinde. İnsanlarla uğraşıyorsun. Onlara karşı yani güler yüzlü olacaksın. Müşteri her zaman haklıdır. Müşteri senden memnun olsun, sen müşteriden memnun olasın yani. Öyle bir durum var. Yani biraz müşterilerin çoğu da biraz da aksi işte. Sevmediğin kötü yanı ona sabretmek. Yani kötü yönü sabredersen sen kazanırsın yani. Gençlerimiz hep ileriye bakacak. Yani ileriye bakmazsa zarar olmaz yani. İleriye bakacak, her zaman kazanır. Bir meslek sahibi olsun. Bir en sahibi test şeyim o. Yani bir yerde bir mesleği olsun. Meslek olmazsa o şey olmaz.
Burası Anadolu yakası. Önce onu söyleyeyim. Buradan yaşamaktan memnunum yani. Burası güzel bir yer. Yani karşı gibi iç içe değil. Onu orada memnunum yani Ümraniye'mizden. İyi bir şey yaptı. İyi bir şeydir. Güzel bir şey. Hem halkımız tanısın esnafımızı, hem halkımız esnafımızı tanıyor. Hem de daha iyi oluyor bundan dolayı yani. İsmet Yıldırım'a teşekkür ediyorum. Bu işle halkımıza bize tanıttığı için çok teşekkür ediyorum.